Merhaba arkadaşlar, bugün Emir ile jelibon akımını yapıyorum.
Falan da çıkıyor galiba. Açtım kapıyı.
Ben arkamı döneceğim.
Dostum tavuk olarak kaçalım.
Sen bir tane seçeceksin, tamam mı?
Allah'ım sana geliyorum.
Ama yeme. Hadi ben döndüm.
Tavuk ipe bastı.
Seç bir tane.
Tavuğun sonu geldi.
Seçtin mi?
Evet.
Tamam, bakıyorum.
Anahtarı aldım.
Şimdi sen arkanı dön.
Bütün jelibon sandığı açtı, tavuk oldu gene galiba arkadaş.
Sen arkanı dön.
Bu gene tavuk oldu galiba bak.
Ben de arkadaşlar. Tamam tamam diğer turda sen.
Arkadaşlar tam tavuk olarak geliyor. Dümen nasıl düzeleceğim?
Ben de arkadaşlar
Canım çekiyordu ya.
Panda like al.
şunu seçiyorum.
Senin dinlenmen tavuk olarak gelecek.
Ne oldu?
Acıktım he, yesem mi seni?
Hayır Kerem, şimdi de Emir bakabilirsin.
Dostum neler yaptın öyle?
Kerem gider misin bir?
Sever bu sever. Ve bu çok Aa düştün mü?
Hayır Kerem. Şimdi güvende mi?
Düşmedi.
Sen bunu seçmedin değil mi?
Güvenlik mi?
Ay sen, ay.
Tamam.
Seçtim.
Selamünaleyküm.
Bunu mu seçti? Bunu mu seçti?
Evet.
Gel tavuk. Tavuk hadi.
Ya Emir ama aynı renk.
Ne oldu?
Dışarı çıktık. Dışarı çıktık.
He?
Bir dakika, oyunu
Like.
Otur.
Abla bir tane de
anlatıyorum.
Like
Oyunu anlatıyorum.
var.
Değiştiriyorlar şu an Kerem. Arkanı dön, ben bir tane seçiyorum.
Hadi girdim ben.
Tamam.
Yanlışlıkla.
Bakma.
Abla yiyecek.
Dostum bu bir tuzaklar dostum.
Hayır, yemeyeceğiz.
Aynen bu bir tuzaklar hazırlanmış bizim için. Bastığımızda neler olacağını biliyorum.
Ben bunu seçiyorum.
Canımız çok acıyacak.
Hayır
Dostum sessiz ol.
Allah bilmiyorum.
veya şu.
Tamam. Ne var orada?
Şimdi Kerem'le sen de seç.
Gel, gel, gel.
Ben bakmıyorum ama yeme.
Selamünaleyküm. Abi.
Kollarım yok, kollarım uyuşuyor.
Seçtin mi?
Bunların kafasına vurunca ölüyorlar.
Ben daha
Ha?
Kafayı bu.
Ne istiyor?
seçmedim, dur.
Aşağısı kara delik gibi, Allah'ım bakmak istemiyorum.
Ha? Ne oldu? Ne oldu oğlum?
Hadi neredesin panda? Haydi.
Bir dakika.
Allah
Tamam, hadi bir daha seç.
Dostum like attılar mı dostum?
Bu. Tamam, göster arkadaşlara.
Arkadaşlar panda soruyor ki like attınız mı?
Bana gösterme.
Video izleyenler.
Bu şeyin içine düşmeyin ha.
Tamam. Koy için.
Dostum arkadaşlar video izleyenler, buraya kadar izleyenler like butonuna basarsanız mutlu oluruz.
Yalayım. Hayır. Koy. Tamam. Koydum.
Ne yapıyorum dostum?
Güvende mi?
Tuzağa bastım. Altta çivi var, girmek istemiyorum.
Evet. Tamam.
Oy!
Dikkatli olun.
Hadi sen seç.
Ay! Sanki işkence veriyorlar ya.
Seç. Bak.
Al bak.
Bir on beş bin like istiyoruz mu panda?
Güvende.
Dostum on
Babasına ver artık.
Bu güvende değil, yaladım.
beş bin, yirmi bin, yüz bin, beş bin, elli bin, altmış bin, yetmiş bin, seksen bin.
Ya Kerem oynamayacağım ben seninle arkadaşlar, bir dakika.
Hayır.
Bakalım şimdi annemle yapacağım. Kerem ya bırak. Ya yürü git. Annemle yapıyorum. Bibo anne. Baba inno.
Ha.
Gel seninle akım yapacağız. Otur babaanne.
Bu ne?
Otur.
Ne oturuyor?
Babaanne oturur musun?
Benim tipim çok müsait ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz aşkım.
Beni çekme sakın.
Tamam, seni çekmiyorum. Böyle kalsın o. Ya of ya. Şimdi arkadaşlar.
Bu şeker mi mandalina mı?
Babaanne jelibon. Şimdi babaanne sen mesela bunu seçtin ya.
Hı.
İşte ben arkamı döndüm, sen bir tane seçtin. Benim, benim ona dokunmamam lazım, tamam mı?
Hı.
İlk ben arkamı döneyim, sen seç.
Alayım mı yoksa içine çek?
Ha, sen seç, dokun.
Tamam dokundum.
Tamam. Şimdi sen arkanı dön, ben dokunayım. Arkadaşlar. Şu. Babaanne niye bakıyorsun? O değil. Bunu diyorum. Babaanne sen de kendi kendini göster bir. Bir daha söyle, göster.
Kendiminkini?
Aha.
Ha.
Gösterdin mi?
Evet.
Şimdi.
Güvende mi? Elini dokundun mu? Tamam. Sen de sıra.
Dokunmayanlar seninkine.
Dokunmayanları bulmayanlar. Güvende. Güvende mi?
Evet.
Oh.
Gel baba.
Güvende.
Gel hoppala.
E dokundu mu, duydun mu?
Güven. Güvendi mi?
Yok.
Güvende mi?
Yok.
Buna mı dokundun?
Ha yok. He, güvende.
Ne oldu?
Ha tamam.
Ne yapıyorsun sen?
Şimdi.
Ha? Derdin ne senin?
Güvende.
Ha? Kızı mı gördün?
Güvende mi?
He, kızı mı?
Güvende mi?
Güvende.
Bence biliyorum hangisi.
Güvende mi?
Evet.
He.
Bu mu? Buna mı dokundun?
Yok yok.
Hadi.
Şun, şunu dokundu, sen de onu.
E, ıslanmış buran ya.
<laughs>
Tamam.
Evet.
Uyku mu geldi?
Bir dakika.
Uyku mu var senin?
<laughs> Oturmak istemiyor. E o zaman erkeksen kalk yürü, her yerde gez.
Bunu birazdan annemle yapacağım. Ben geliyorum.
Şeyse büyüğünü aç Esi. İstersen büyüğünü aç.
<laughs> O benim gözüm... Emir ödümü patladı. <laughs> Tam son ama.
Dolmuş mu?
Tamam mı? Son mu? Hayır ya, bir tane veririm. Tamam mı? Gel. Ama ilk kuşu oyunu oynayalım.
Abla ama sen daha iyi kuş oyunu.
İlk Ama biz yemeyeceğiz. Ben anneyle de yapacağım için. Gel yanıma. Ah, böyle olur.
Buradan çıksanız keşke. Ben etrafı toparlıyorum.
Anne bir tane yiyeyim.
Özlem bunun şeyi nasıl ayarlanıyor?
Ne o?
Ay elime.
Ara
Şimdi.
şey derecesi yani.
Annem gözükecek mi? Ama neyse.
Allah. Aha.
Bir şey olmaz ona.
Takılmamış aşkım o. Onun için şey oluyor galiba.
Şimdi başka başka. Şimdi ben arkamdan ben seçiyorum.
Bunun şeyi var mı? Sabit mi bu?
Bunu.
Ha, tamam.
Arkamdan. Ay tamam, ben seçiyorum.
Çekil.
Seçtin mi? Hı hı. Tamam. Sen bir daha seç. O mu? Tamam. Seçtim. Şimdi güvenli mi? Tamam. Seç. Güvendeymiş.
Bu güvenli değil.
Ya kaybettin. Kaybettin. Arkadaşlar yandı. Bu kızının kızını beni öp beni.
İki kilometre yeni bir araba alırım. Aleme kızları ben havamı atarım. Sağa çek, sola çek, çaka atarım.
Sağ çek sol çek bir sürü gözlüğümü takar birden gaza bakarım.
Gözlüğümü takarım, birden gaza bakarım.
Brrr, ben ararım. Bir.
Bir daha jelibon yeme. Abi video açık.
Yemiyorum. Ya ya. Hadi Allah. Hadi. Şimdi sen de değil mi?
Anam.
Bir daha
Anam.
Tamam. Arkana dönme.
böyle yapacağım. Tamam mı?
Seçtim.
Arkandan.
Oh.
Ben de bunu seçiyorum. Tamam. Başla.
Hmm.
Artık al onu. Güvende.
Ay ben bunu yaladım aslında. Ay yalamadım pardon. Elledim.
Hayır, ellemediğini biliyorum. Yalan hep söylüyor. Güvendedir.
Abla ben bunu buraya koydum çünkü.
Kerem oynamıyor. Emir geliyor.
Ya içme.
Tamam pardon aşkım. Emir seç.
Birisini seç.
Seçtin mi?
Evet. Yok ki.
Arkandan sen.
Yok ama Emir elinde.
Emir eline koymayacaksın. Böyle dokunacaksın. Hadi bir daha seç.
<laughs> Ablam bakıyor. Ablam bakıyor delik açtı.
Hayır bu arada yalan söyle. Arkandan şimdi. Ben de
Ben de bakayım.
bu.
Nerede?
Sus! Hayır sus.
Nereden bileyim?
Niye bağırıyorsun derim?
Söyle Kerem söyle. Başla. Güvende.
Telefonun şarjı var mı?
Al onu. Var var. Güvende mi? Buna mı dokundu?
Yok.
Emin. Hadi sen seç. Sen seç. Oyunu anlamadılar. Güvende. Şuraya koyalım.
Emir.
Dokundu mu buna?
O değil.
Tamam. Emir. Sen de. Şunu alayım da. Güvende. Bu.
O güvende değil.
Emir buna dokunmadı. Ben eminim. Adım kadar eminim. Emir.
Şuna dokundun tabii.
Bu gö- ne hangisini görmedim.
Kırmızı. Kırmızıya dokundu abla.
Aa ben de kırmızıya dokundum. <laughs> Emir.
<laughs>
Neyse annemle de yaparım. Geliyorum.
O ne?
Temiz.
Şu dolabımın.
Bay bay.
Ezil.